Dünyanın ve oyun tarihinin en az izlenen serisi Black Mesa'ya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. altıncı bölüm biraz gecikti, farkındayım çünkü internet sıkıntılarıyla <laughs> uğraşıyorum. O yüzden yani seriden falan vazgeçmedik. Bu seriyi bitirmeye size söz verdim ve bitireceğiz. Ne kadar az izlendiğinin hiçbir önemi yok arkadaşlar ve devam edeceğiz. Umarım bu bölümü sizlere atabilirim. Dediğim gibi internet sıkıntısı yaşıyorum bu aralar. Şu an için problemi çözdük gibi ama bilmiyorum, her an gidebilir arkadaşlar. Bakalım. Yani kaçak bir e, video yapıyorum sizlere. <laughs> Böyle biraz değişik bir şey oldu. Neyse tamam. Şimdi en son burada kalmıştık. Ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Böyle mi gidecektik lan? Nereye gidecektik biz abi? Burası ne? Açık mı? Yok. Kapalı. Hoppa, what? Lan burada dur dur dur, yaratık var değil mi? Gel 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 gel. Sen şunu da bir alıyorsun aga. Sen şunu alıyorsun. Oha oha. Lan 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 öleceğim. Öleceğim, bir dakika dur. Allah senin cezanı vermesin. Sen ne biçim bir yaratıksın ya. Bak bak bak, kafa atıyor. Lan oğlum dur. Bak zaten internet sorunlarıyla uğraşıyorum. Bir de seninle uğraşmayayım ha. Neyse bir hava alalım. Ee, aşağıdan galiba çıkacağız lan. Yani en son öyle hatırlıyordum ama üçüncü kat kapalı. Ne yapacağız? <laughs> Oğlum oyunu unuttum lan. Yemin ediyorum ya, bu ülkede yaşamak hiç stresli değil arkadaşlar. Ee, on sekiz yaşındayım ben. Neyse tamam, kötü bir espriydi. Ee, şöyle yapalım. Oğlum yukarı çık. Gerçekten bu streslerle uğraşmaktan oyunu unuttum ya. Lan çabuk çabuk. Abi biz bu aşağı inemeyeceğiz. Orası... Aa bir dakika dur. Niş. Burası ne abi? Umarım kapıyı açabiliyoruzdur. Yok, açılmıyor. Burası ne ya? Ee, jeneratör odası. He, bir dakika dur. Şuradan karşıya atla. Lan oğlum. Şöyle yukarı doğru çıkabil. Evet, çıksana artık yeter. Tamam. Ee, jeneratör odasına atlayabiliyor. Ne oluyor lan? What? Abicim bak değişik antin kuntin işleri. Ee, evet galiba başardım. Galiba başardım. Şuradan gideceğim. Galiba başardım. Yalnız ben o şeyi, deliği daha önce hiç görmedim lan. Sonradan mı çıktı bu? Ee, oğlum bak tek umudum sensin. Ya yıkılıyor, gözünü seveyim. Evet evet tamam. Tamam tamam, boşuna gaza gelmişim. Öldü mü lan o? Hoppa. Hoppa. Yalnız bir dakika. Bunda hiç mermim kalmadı benim ya. Bunu çok fazla kullanmak istemiyorum. Müzik değişti lan.
What? Ee, nereden çıkalım? Şöyle yukarı doğru. Okey. Ya hiç söylemiyorsunuz ya. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar girişin burada olduğunu. Hop. Tamam. Aşağı düşmeyelim. Burası nereye gidiyor abi? Kardeşim bir dur. Bir dur bak. E, acil işimiz var. Abicim. He, tamam, burası geldiğimiz yer. Burası nere? Lan oğlum kapatma bizi buraya. Bak bende klostrofobi var. Şuraya bak ya. Oo, lan bayağı şey çıktı ha buradan. Ama on tane mi alabiliyoruz? Gözünü seveyim ya. Neyse tamam, şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar bu seriyi söz verdiğim gibi bitireceğim. Ne kadar az izlendiğinin hiçbir önemi yok. Ve ben galiba çıkış yolunu buldum. Eee... Hop. Eee... Tamam. Çabuk. Hop. Okey. Geçtik mi? Harikayız. Harikayız. Şunu bas. Lan. Lan. Oğlum son anda. Yalnız bendeki refleks de Counter Strike oyuncularında yok yani. Annos falan hikaye kardeşim. Ona tek atarım ben ya. Annos kimmiş kardeşim? <laughs> Neyse tamam. Şöyle ilerleyeyim yine. Hop. Saçmalamaya başladım. Lan ne oluyor? Tamam yeter. Oğlum dost olacağız. Bak iki de dost ol. Lan. Sen bir öl. Kardeşim iki de dost olacağız ama yani böyle de bir terbiye. Ya oğlum. Dur senin abinle uğraşıyorum. Abin nerede? Abin nerede? Hop. Tamam öl. Ya öl. Lan. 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 Lan oğlum bir tane şeye ölemem. Ee, bu da bitti. Lan bütün enerjimi burada harcadım ya. Allah'ım ya Rabbim nasıl bir şeyin içine girdim. Arkadaşlar elim biraz soğuk. Yani normalde çok iyiyimdir biliyorsunuz. Merhaba doktor. Doktor ben şunu alayım önce. Tamam bir dakika dur konuşacağız.
Gordon Freeman, it is you, isn't it?
Evet evet benim.
The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system.
Evet.
Unfortunately, so has the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place.
What?
It's cold in there, so you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes.
Hmm.
It's worked for me, so far.
Okay. Nice.
Ee, benim bu, bu arada cihazda izleme şeyi varmış, aletleri varmış. Bak onu öğrendiğim iyi oldu. Hop! Bu askerlerden kaçamayacağız galiba. Kardeşim ne haber? Ama bak dost olacağız. Dost olacağız dedim size. Dost olacağız dedim size. Dost olacağız. Ee, öl artık öl. Bu ne lan? Lan oğlum. Yavaş. Hayvanlık yapmayın. Yavaş. Yavaş. Sizi yani uzaydan dünyamıza buyur ettik kardeşim. Hemen hayvanlık yapıyorsunuz ya. Böyle de bir şey olmaz ki yani. Şunu ben bir doldurayım arkadaşlar. Bir sıkıntı olabilir abi. Ee, sağda mı? Hayır. <laughs> Tamam. Korktuğunuzu biliyorum. Kötü bir espriydi. Kimse gülmemiş olabilir buna. Yüklen kardeşim. Hadi. Hoppa. Evet. Merhaba. Ee, aşağıdan mı gideceğiz? Yukarıdan mı lan? Burası neresi oğlum? Neyse aşağıdan gidelim ya. London Bridge is falling down, falling down, falling down. <laughs> Cevabı duydunuz. Dur. Sakın. Hop. Acıtır. Bak acıtır. Bak acıtır. Dedim ben sana. Acıtır dedim kardeşim. Şimdi lan ne oluyor? Hop. Ne yapalım? Dilerseniz videomuzu... Kardeşim tamam. Siz istediniz bunu. Bak siz istediniz. Severim emaneti, çekerim adaleti. Ee, yok bunun tam tersiydi galiba. Kardeşim ne haber? <laughs> Bak o öyle atılmaz. Kardeş. Aa, bunu kaçırdım. Eğimim aslında mükemmeldir arkadaşlar. Gel bakayım. Sen bir gel bakayım. Ee, aa, sakın sakın. Ya tamam yeter, hayvanatlık yapmayın ama. Hayvanatlık yapma. Gel. Gel gel. Bir daha yapsana o hareketi. O hareketi bir daha yapsana bana kardeşim. <laughs> Patates oldun. Ne oldu lan? Kırıldınız kaldınız. Şunu bir kıralım. Hoppa ne iş lan? Ha, mermi çıktı da bizim. Oo, çok iyi. elli. Aa! Son anda. <laughs> Ben niye bu tuşa basmadım ki? Ben niye bu tuşa basmıyorum? Lan her şey...
Crazy, right? I got a message for you.
Oğlum az kalsın kafanı uçuruyordum ha.
Make sure you don't
Lan! What? Lan! Ee, okey. Ne oldu lan? Az önce bir şey oldu.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? E, what? Oğlum değişik bir şeyler geziniyor burada bak. E, şuraya çık. What? He, bunlar gizli ajan. Lan tamam, sıkma sıkma yeter. Sıkma yeter. Çok bas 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 bas. Lan sakın. Abi bunlar tamam hatırladım. Bunlar Splinter Cell'di ya. Hatırladım. Gel bakayım buraya. Bak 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 takla atıyor. Oğlum burada taklanın kralı var lan. Manyağa bak. Aa, yanlış bastım buna. Şey bitmiş. Bas. Oğlum hayvan gibi can götürüyorsun ama sen ya. Sen nasıl bir yaratıksın ya. Gel. Gel oğlum gel. Gel sana göstereceğim ben Splinter Cell'i. Al. Al ne oldu? Oğlum bunlar değişik böyle nano suit falan kullanıyorlar. Bak değişik antin kontin işlere giriştiler ya. Ee, başka ne var? Come on man. <laughs> Oğlum yayında da var ya, San Andreas'ı bitirdik bugün. Ee, G T A dörde başlıyoruz arkadaşlar. Akşam dokuzda canlı yayındayım ha. Hepinizi beklerim. YouTube'dayız. He, power fifty percent. Ee, evet. Ne yapacağız? Burası açıldı galiba lan. Tamam gidelim. Uf lan yanlışlıkla hep eğim almaya basıyorum, tamam mı? Unutuyorum şeyde. Aa, dur. Öldün çık. Ya bunlar kendilerini Annos zannediyorlar ama bilmiyorlar ki.
Major
What?
medical attention.
Lan buraları hep unutmuşum ben.
That's the guy? Yeah. We got him. All right, come on, give me a hand here.
What? Hiç hatırlamıyorum. Ne olacak?
Where are we taking this Freeman guy? Topside.
Oğlum Call of Duty'ye mi bağladık şu an?
What the hell for? We got him.
Böyle bir sahnesi vardı.
Why not just kill him now? Uh, and if they find his body?
Lan oğlum herifler.
What body?
Abi taklaya geldim. Ne olacak şimdi? Bir fikri olan? What?
Neredeyim lan? Ee, neredeyim oğlum? Ee, silah milam hiçbir şeyim yok. Tamam, çok güzel. Ne oluyor lan? Ee? Oğlum şerefsiz herifler bak beni nereye atmışlar ya. <laughs> Tamam. Böyle gidelim. Aa, buradan çıkabilirim galiba. Çık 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 çık. Tamam, süper. Kurtulmayı başardık. Yalnız benim acilen silah bulmam lazım. Ee, kapalı. Kapalı. Lan nereye gideceğim? Ee? Allah Allah. Bu karşıya mı geçeceğiz lan yoksa? Ah! Fuck! Kapı mı açıldı? Tamam, süper. Okey. Ee, ne oluyor lan? Oğlum içeride bir şey var. Ah! Ah, şunu alayım. Çıkamıyoruz buradan değil mi? fifteen percent. Ee, he. Buradan aşağı atlasam. Peki buradan ölmedik anasını. Ah, tamam tamam. Lan.
Emergency.
Iı. Lan üç canım kaldı. üç canım kaldı. Ben nasıl kaçacağım buradan? Uuu, Black Mesa'nın dışına çıktık galiba. What? Sakın. Oğlum seni kaldıramam şu an. Sakın. Aa. Lan üç canım var. üç canım. Aa. Kaç. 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 Uh. En sevdiğim seslerden biri bu olabilir arkadaşlar. Ee, burası neresi? Bu ne lan? Ya herhalde çevireceğiz bunları. Değil mi? Ha, okey. Tamam. Şu an için iyi gidiyor gibiyim. Ha? Tekrar mı içeri gireceğiz ya? Oğlum tekrar mı içeri gireceğim? Okey. Sıkıntı yok. Bütün kontrol bende. Bu nedir? Öyle bilmediğimiz her kolu çekmeyelim değil mi? London Bridge is falling down, falling down, falling down. <clears throat> Lan dur dur dur, kurtarayım seni, dur. Dur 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 sakın. O adam bana lazım. O adam bana lazım. Belki silahların yerini biliyordur. Neredesin lan? Lan nereye kaçtı o?
Neredesin oğlum? Alo. Ee, bu sesler hiç hoşuma gitmiyor. Ee, sakın. Şurada bir şeyleri kapatacağız, orası kesin de. Al koçum al. Al ye. Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, bunu kapatabiliyor muyum? Evet. Harika. Yep. Lan. İşte bu be. Al. Der der. Gel bütün hıncımı senden çıkaracağım. Al. Al al. Al lan al, tadı güzeldir. O yoksa bunu al. Al bunu, bunu ye. Bak şimdi ne yapıyorum sana bak. What?
Minor
Aa, lan götümden kapmış bu.
Minor laceration.
Allah'ım ya Rabbim, siz ne kadar çakal yaratıklarsınız ya. Lan bununla uğraşırken diğerine kapıldık, iyi mi? Ee, şey var mı burada? Oğlum can lazım. Can lazım bana. Can lazım arkadaşlar. <laughs> Ee, e, kardeşim al. Al ye bunu. E on bir tane mermim kaldı oğlum. Hiçbir şeyim kalmadı benim. Aa! Ne bu?
Minor laceration.
Ah! Sakın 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 sakın. Yes. Yes. Ah! Çabuk.
Power twenty-five percent.
Uh. Tamam tamam tamam. Doldur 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 doldur. Yemin ediyorum üç canlı hayata tutunmaya çalışıyorum. Bu kadar da yani bir oyun zorlanmaz ki kardeşim ya. Ee, şaka değilsin değil mi? Ha, aşağı inecekmişiz. Yo. E oğlum nereden çıkacağız? Alo. He. Buradan gideceğiz bence. Hiç söylemiyorsunuz abi ya. Crowbar. Okey. Tamam. Ha, şu aradan kaçacağım. Tamam. Harika. Harika. Galiba çıkış yolunu bulabildim. Yes. Abi şunu al.
Power
Üç canlı hayata tutunmaya çalışıyorum. Abicim bak ben şeylerde çok kötüyüm ama ya. Ya lütfen ama ya. Aa!
Sakın. Oğlum ben parkurlarda parkurunu... Ah tamam. Ah tamam, okey. Okey. Yes. Yes. Geçmeyi başardım hem de tek seferde. Aşağı mı yukarı mı? Aşağı mı yukarı mı? Hızır idi Yunus dedim. Aa! Aşağı gidecekmişim, tamam. Ee, dur dur dur. Öldün çık. Ee, tamam. Burası pek hoşuma gitmedi ama. Ya, ya sen bizi her türlü aşağı sokacaksan kardeşim. Ne anlamı kaldı ki yani? Hoppa, tamam, süper. Mükemmel bir atlayış. Nereye gideceğiz? Aynı yer değil değil mi lan burası? Hmm. Abi şaka gibi, yemin ediyorum. Buradan içeri girebiliyor muyum? Hayır. Nereye gideceğim peki? Acaba doğru mu tahmin ediyorum? Eh.
Warning.
Fuck.
Hazardous chemical detected.
Chemical.
Seek medical attention.
Ee, tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, atlattık. Ee, geç şuradan. Atlattık, sıkıntı yok. Yes. Bayağı hızlı çözdük. <laughs> Ee, tamam. Herhalde buradan çıkacağız değil mi? Abi şuraları bir kırayım mı ben ya? Buradan böyle mermidir bilmem nedir. Hiç mermim yok. Can yok. Hiçbir şey çıkmadı. Gözünü seveyim. O kadar kutuyu niye koydun oraya ya? Beyler. Ee, burası nereye gidiyor? Aynı yere gelmiyor mu? Tamam, aynı yere geliyor. Aşağı mı ineceğiz? Tam şu ortaya atlasam. Yep. Neresi? Direkt suya atlasam. Yes. Evet, işte bu. Tamam. Lan nereye gidiyor burası? Okey, okey, okey. Aa! Lan kıçımı parçalayacak bu. Dur. Sakın. Uh, gördünüz mü? Uh, az kalsın var ya, harbiden yüz beş parçaya bölünecektim ya. Aa! Lan niye buraya atladım ki ben? Lan yanlışlıkla doğru yolu mu buldum? Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yanlışlıkla buldum. Evet. Başka? Bu ne? Tamam, şimdi. Abi.
Çok iyi, tamam, buradan gideceğiz de nereye gideceğiz? İşte o biraz sıkıntı. Üf, kıyma mak... He, aşağıdan. Dur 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 dur. Aa, evet, değmeden geçtim. Harikayım. Süperim. Proyum. Muhteşemim. Çabuk. Ee, oğlum şey bulmam lazım. Dur. Yüzeye çıkayım, yüzeye çıkayım, yüzeye çıkayım. Bir nefes almam lazım. Tamam, böyle gideceğiz galiba. Huh. Galiba başardım. Galiba başardım. Lan çabuk. Up, up, up. What? Lan bana tek attı. Ama şey vardı bende, dur. Ee, dur, dur, dur. Oğlum silahtan başka hiçbir şeyim de. Sakın. Sakın. Yüzde bir canla ne yapıyorum ben ya? Fuck. Gel gel. Oo. Nice. Tamam, bununla şansımız. Ee, kaydettim oyunu. Okey. Yes. <laughs> Oğlum bu otobüs delen lan. Manyak. Neresi açıldı abi? Ha, yukarısı açıldı. Güzel. Çok iyi. Harika. Abi şunları da toparla. Tamam, buralar açıldıysa abi. Yes. Ee, oğlum bu bizi şey yapmasın. Lan. Abicim. Bu ne ya? Burada bir şey var. He. Ee, sakın. Tamam. Okey. Öldü mü lan o? Dur bakayım. Zaten burada bir alt yokmuş abi. Okey. Tamam mı? Ben şöyle yukarıdan o cihazı kapatacağım tekrardan. Sonra aşağıdan falan devam edeceğiz galiba. Tamam. Neyi kapattı bu abi? Bir daha açayım bakayım. Ha, tamam, burayı kapatacağız yani, orası kesin. Lan oğlum nasıl boş bunlar ya? Tamam, süper. Başka?
E nereye gideceğiz abi? Şaka mısın oğlum sen? Tamam, buradan gitsek böyle mi oluyor? Yok, olmuyor. Çok iyi. He, tamam. Tamam tamam tamam. Bir dakika. Der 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 buldum galiba. Bunun içinden şeye geçeceğiz. O makineyi kapattık biz galiba lan. Yalnız oraya atlayabilir miyim ben? Tekrardan böyle bak. Buna. Evet. Yes. De ben. Ee, okey. Tamam, süper. Harikayım. Şöyle fenerimizi yakalım. Yalnız bak burada bir tane şey... Okey, yüklensin. <laughs> Tamam. En azından ilerledik. Okey. Nereden gideceğiz? Evet, burayı kapat. <laughs> Süper. Oğlum ileride bir şey var bak. Abi ben şunu bir kaydedeyim. Ben bak parkurlarda hiç iyi değilim. Niye bana böyle... Ah, çabuk geç. Ah! Müzik girme, dur. Ah! Uh! Oğlum nasıl bir oyun bu ya? Tamam, ilerliyorum, sıkıntı yok. Ee, <laughs> evet, buradan gideceğiz. Bantları takip et dostum. Buradan bir şey mi açacağız gene? Hoppa. Abicim. Uuu. Ya yemin ediyorum çölde su bulmuş kadar sevindim ya. Huh. Tamam, müzik müzik de bizi bayağı bir gaza getirdi. Nereye açıyoruz abi? He. Dur. Gel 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 gel. Ee, tam bu araya gelecek galiba. Değil mi? Ha? Tamam. Yep. Hazır mıyız beyler? Hazır mıyız? Salla salla baby. Tamam, böyle ilerle. Abicim. Bak ben bunu burada kaydederim. Up. Up. Tamam. Okey. Yep. Evet. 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 E. Beyler nereye gideceğiz buradan? Ee, Burası değil, burası değil, burası değil. Burası hiç değil. Ee, o tepesi değil. Bu kapıdan mı geçeceğiz acaba? Aa. Tamam, sıkıntı yok. Ha, burası ne lan? Ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada